Bilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Bu şekilde çok rahat bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. İş yerimizin camlarındaki yapışkanları uğraştık, çıkaramadık. Daha sonra internetten DNC Solvex BT 2000 kurumuş bant sökücü sipariş ettik ve onu şimdi uygulamaya deneyeceğiz. Buradaki bölgeye bol uyguluyoruz. Evet, buraya uygulayalım. Evet. Burada gördüğünüz şekilde uygulamamızı yaptık. 5 dakika bekleyeceğiz. 5 dakika sonra sonucumuzu alacağız. Yaklaşık 5 dakika bekledikten sonra şimdi spatulamızı alalım. Evet. Spatula yardımıyla uyguladığımız bölgeden kazıma işlemini gerçekleştireceğiz. Bakın. Hiç zorlanmadan direkt elinizle de çekip alabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Bu şekilde çok rahat bir şekilde çıkıyor arkadaşlar.